Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi pazarlar. Bugün sizlere Bitcoin'de aldığım bir short pozisyonu anlatacağım. Bu short pozisyon tamamen likit odaklı bir pozisyon. YouTube'da ya da çeşitli yerlerde çok likit ile ilgili konu anlatımı var. Ama bunu işlem olarak anlatmak istiyorum. Kafanıza daha iyi oturacaktır. Şimdi grafiği geri alıp bir süreci okuyalım. Şimdi öncelikle beni Twitter'da takip edenler biliyordur. Ben şurada bir paylaşım yaptım ve buradan bir short pozisyona baktım. Buraların temizleneceğini düşünmüştüm. Daha sonra da fazla bir işlem almadım açıkçası. Fiyatı izlemek istedim. Buraları temizleyecek mi? Şöyle göstereyim. Şuraları temizleyecek mi? Bunu görmek istedim. O zaman daha güzel pozisyonlar inşa edebilecektim. O yüzden fiyatı izlemeye geçtim. Şimdi önemli konulardan bahsedeceğim. Fiyatın burada bir likidite aldığını, daha sonra weekly'e geldiğini görüyoruz. Daha sonra aynı bölgeye temas, buraları temizleyip sert bir şekilde marketi kırdığını gördüm. Bundan sonra kafamda bazı şeyler oturdu. Short yönlü piyasaya bakabileceğimi düşündüm. Şurada da Bitcoin için güzel bölge olduğunu belirlemiştim. Bunu paylaşmıştım. Herhangi bir pozisyon almadım bu noktalarda. Fiyatı izledim. Fiyat buradan güzel bir tepki alıp yıllığın üzerine attı. Daha sonra buradaki OB'mize temas etti. Burasının likiditesi alındığı için red yemesi olasıydı. Ben buradan işlem almadım ama. Daha sonra marketini burada tekrar kırdı. Benim için önemli bir emareydi bu. Daha sonra burada bu bölgenin likiditesini alıp aylığa temas etti fiyat ve buradan bir tepki aldı. Bu tepkiyi gördükten sonra ben bu pozisyonu inşa ettim ve bunu Discord'da paylaştım. Düşüncem şuydu. Fiyat buradaki OB'den reddedi ve marketini kırdı. Şimdi bu şekilde düşseydi düşebilirdi. Hiçbir problem yok. Şuradan red yiyip düşebilirdi ama ben fiyatın en azından şuradaki shortçuları stop edip düşmek isteyeceğini düşündüm. Aynı zamanda burada da likidite alındığı için bu bölgenin de üzerine stop koyulmanın çok mantıklı olduğunu düşündüm. Bu bölgenin üzerine stop koyarak buradaki likidite hedefli bir short pozisyonu aldım. Onu da videonun sonuna koyarım. Paylaştığım setup'ı ve sonunu. Daha sonra fiyat buradan Bir tepki aldı saatlikte ve tepkiden sonra benim pozisyonumu alıp sert bir şekilde onay mumuyla kapattı. Daha sonra marketini şu low'ları temizleyip kırdı. Ama şu bölge likiditesi alındığı bir OB olduğu için burada da H için bir tane long pozisyon almıştım. Ama onu dahil etmiyorum şu an. Sadece bu noktaların önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Likiditesi alınmış bölgelerin önemini. Onu da weekly gibi bir seviyede kapatmıştım diye hatırlıyorum. Sonra market daha da kanıyor. Buradaki bölgeden bir OB'den güzel bir tepki alıyor. Benim bu noktada şurayı temizledikten sonra burası benim TP1'im, burası TP2'imdi. Bu noktayı temizledikten sonra yarısını kapattırıp Discord'da da yazıp stop entry yapmıştım. Pozisyonu tutmayı amaçlıyorum daha fazla. Fiyat buradan endirime kadar gelip beni stop etmeden kanamaya devam etti. Ve bu şekilde bir TP ulaştı. Yaklaşık 6.5'luk bir pozisyon ama ben buralarda yarısını kapatıp devamını izlediğim için yaklaşık 4.5-5 ara eşit bir pozisyon oldu benim için. Şimdi buradaki önemli nokta, tekrar söylüyorum. Dediğim gibi şu bölgenin likiditesi temizlenmişti. Bu bölgenin üstüne stop çok mantıklı olacaktı. Ve buradaki OB'den girenleri stop etmek isteyeceğini düşündüğüm fiyatın ve buraya emir attım. Bu tamamen likidite odaklı bir pozisyondu. Bu gibi yerlerde üst bölgede likiditesi temizlenmiş bir bölge varsa fiyatın burayı temizlemek isteyeceğini öngörmeniz için aslında bu videoyu atmak istedim. Bu şekilde çok güzel bir bölgeden, çoğu kişinin stop olduğu bir bölgeden short'a dahil olup çok güzel bir kazanç elde ettim. Umarım bu videoda size çok farklı, güzel bakış açıları kazandırabilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.